He, biz tatildeyiz.
Ali benim adım da.
Ali mi?
He.
Ali Bey'miş, Marinanın şefi. Bizi tanıdı, koştu geldi yanıma. Sağ olsun.
Hastasıyım. Hastasıyım kendisinin.
<laughs> Aspirin alacağım buna, Ali Pirin bir tane. <laughs> Ya şöyle marinayı bir dolaşalım dedik şöyle.
<laughs> Abi,
İçinde güzel bir şeyler, yani sağ güzel gemiler falan var orada. Baktık şöyle.
tabii bizim marina böyle çok kompleks, çok büyük alışveriş merkezi var. Dünyada herhalde nadir bu kadar büyük alışveriş merkezi var.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bizim proje biraz büyük. Güzel yani.
Çok büyük hem de ya.
Ha, çok güzel yani. Ama tabii bölge daha yeni yeni gelişiyor hala.
Ben de dedim acaba resim mi çekti sandı, ben de biri koşup geliyor böyle dedim şey.
Ha yok, normalde bize yasak. Normalde ha, yasak.
Ya yasak bir şey, bayan arkada söyledi security şey dedi, resim çekiyor.
Ama yok ya, ben hayranlıktan geldim.
Hayranlıktan gelmiş, sağ olsun Ali Bey.
<laughs>
<laughs> Marina'ya gelin. Ali Bey bulun, selam mı söyleyin, çayını içersiniz.
Tabii tabii, her zaman biz buradayız abi.
Güzel yer ya, seviyorum. Tertemiz her taraf, ne güzel.
Abi arabayla mı geldiniz?
Araba evde, biz yürüyerek, dolmuşla geldik. Burada indik, çıkışta.
Ha yok.
Buradan yürüyerek gideceğiz.
Onların videoları var değil mi? Ben daha son videoları izlemedim.
Son videolar var birkaç tane ama o kadar iyi değil yani.
<laughs>
Sizin aradığınız videolardan değil artık. Öyle yola gitmeyince olmuyor video ya buralar, ne bileyim.
Yok abi, yok abi olur ya, senin muhabbet etsen yeter ya.
Ya bakalım Ali Bey ya.
Burada bir tane arkadaşım var. Senin o BMW şey videonu izledi son 7.30 7.30 mu 7.40 7.60'ı.
7.60'ı. Ha.
Hastası olmuş, gelip oturdu izliyor falan.
Yapma ya, selam selam selam.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Abi tesadüf ama bir de senin böyle samimi tavrın var ya, insanlara ayıp geliyor, yoksa milyarlarca video var.
Evet sağ ol. Allah razı olsun vallahi. Bak öyle dediğin gibi ya.
Ama vallahi.
Ya ben neysem o. <laughs> Doğru.
<laughs>
Biraz ayıp oluyor bazen ama konuşmamız nerede?
Yok yok abi, biz seni çok seviyoruz.
Ben neysem ben saklam. Ben kendim için yaptığım için yani öyle beğenmemiş, beğenmemiş zaten öyle bir şey olmuyor.
Biz seni çok seviyoruz abi. Vallahi biz çok seviyoruz.
Sen beni ne tesadüf tanıdın şimdi ona bak ya.
<laughs> Ya ben geçen gördüm Mersin'de falan geliyorum falan dedin ya.
Evet.
Oradan dedim hani gelirim falan diye bu taraflara denk gelirsek.
Vallahi şurada tesadüf bir çıktın karşıma geldi ya.
<laughs> Abi benden bir isteğiniz var mı? Burada mısınız daha çok?
Biz daha geliriz daha. Ben 3 hafta daha buradayım zaten. Ara sıra gelirim gezmeye.
Ben burada limanda şefim. Gel yatıda dolaşırız. Bu tekneye de dolaşırız.
Oo, yatıda gezeriz.
Buralara bakarız. İçeri gireriz. Hani buralar yasaklı olan yerler.
Marinanın şefi elimizde. Sırtımız yere gelmez.
<laughs>
Bana bir bok olmaz bundan sonra.
Abi memnun oldum abi.
Teşekkür ederim Ali Bey. Sağ olasın kardeş. Allah razı olsun.
Bekliyorum çay içmeye.
Çabuk. İnşallah geleceğim.
Tamam bekliyorum abi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Zaten